Yeni sezon hazırlıklarını Avusturya'da sürdüren Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk, muhabir arkadaşımız Nezihe Akşener'in yanında özel bir röportaj gerçekleştirecek ve sözü hemen Nezihe Akşener'e bırakalım.
beIN Sports ekranlarından herkese merhaba. Avusturya'dan mutlu günler diliyoruz. Özel bir röportajla karşınızdayız. üç sezon üst üste Galatasaray'la başarıya ulaşmış, Galatasaray'la şampiyonluklar yaşamış Galatasaray'ın önemli ismi teknik direktörü Okan Buruk beIN Sports ekranlarında özel röportaj konuğumuz. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tekrar teşekkür ediyoruz davetimizi kırmadığınız için.
Teşekkür ederiz.
Güzel bir ortamdayız, Avusturya'dayız. Kamp çalışmaları burada devam ediyor. İkinci etap olarak adlandırabiliriz. Sizin için nasıl geçiyor öncelikle hem kendi adınızı hem takımınız adına hem burayı nasıl anlatırsınız? Kamp çalışmaları nasıl geçiyor sizin için?
Tabii bu sene daha farklı bir, geçmiş senelere göre daha farklı bir program yaptık. Birinci aslında hazırlık dönemimizi burada onu da ikiye ayırdık. Bir bizle birlikte ilk başlayan dört Temmuz'da başlayan grup, bir de milli oyuncular on Temmuz'da katılıp bir kısmı da on beş Temmuz'da katılmıştı. O katılan grubu, iki grubu farklı şekilde tabii ki farklı tarihlerde İstanbul'daki hazırlıklarla başladık. Kendi tesislerimizde çalıştık. İlk sene, ilk defa aslında sezon başı kampa gittiğimiz ortamı kendi tesisimizde yaratmak istedik. Burada da çok olumlu aslında sonuç aldık. Oyuncularımızdan da geri bildirimler çok olumluydu. Bizim açımızdan da hem çalışma isteği, çalışma temposu, çalışma ortamı, işte antrenman yaptığımız sahalar, fitness'ımız, spamız, orada yemeğimiz, işte hastanemiz, yani aslında bütün her şey elimizin altında oldu mu? Aslında yurt dışını seçme nedenlerimizden biri hep aslında hava sıcaklıkları oluyordu ama son yıllarda baktığımızda yani Avusturya'ya her geldiğimizde Türkiye ile bir fark olmadığını gördük. Bu sene de aslında biraz şu anda da bunu yaşıyoruz. O yüzden Türkiye'deki özellikle Kemerburgaz'ın bir üç dört derecede İstanbul'a göre daha az sıcak olduğunu ve rüzgar alabildiğini düşündüğümüzde de bence doğru bir karar verdiğimizi ve ilk hazırlık bölümünü İstanbul'da yapmanın, kendi tesisinde yapmamızın psikolojik anlamda da olumlu geri dönüşü olduğunu söyleyebilirim. dört günlük bir kampa geldik. İki tane maç yapıyoruz. Birinciyi oynadık. Çift antrenmanlar devam ediyordu. Aslında maç önceleri de iki antrenman. Bugün E, mesela iki antrenman yapıp yarın akşam maça çıkacağız. Yani aslında bir anda maç oynuyoruz ama tempomuzdan da ödün vermiyoruz aslında. Maçları da bir antrenman gibi bu çalışmanın devamı olarak kullanmak istiyoruz. Burada sonuçlara çok odaklanmıyoruz. Tabii ki her maçı kazanmak istiyoruz ama çok fazla da sonuçlara odaklanmadan kamp dönemini geçiriyoruz. Bence yani bu dört günlük kamp aslında oyuncular için de psikolojik anlamda bence yani bir on gün geldiğimizde eskiden birinci, ikinci günden böyle biraz psikolojik olarak çökmeye başlıyorlardı. Yani biz on gün burada ne yapacağız der gibi.
Duracağız diye.
Ama daha kısa kamp, iki tane maç, bu da oyuncuların yani bir an önce en yüksek performanslarını verip maçları da oynayıp aslında yani kendi ailesinin yanına, kendi evine dönmesi, iyi çalışıp dönüyoruz. Yani bir kere en önemli şey bu, iyi çalışmak. Yani İstanbul'da da iyi çalıştık, burada da iyi çalıştık. Maçlarla birlikte aslında bütün oyuncularımızı da net bir şekilde kullanıp bu kampı tamamlayacağız. Ortamımız çok güzel, otel çok güzel. Antrenman sahası otelin önünde. E, imkanlarımız güzel. E, işte istediğimiz gibi çok hızlı bir şekilde çalışabiliyoruz. Otelin fitness'ı, spası aynı şekilde çok güzel. Bu anlamda da güzel bir ortamdayız ve rahat ediyoruz. Taraftarlarımız burada her zamanki gibi bizi destekliyorlar.
Evet. Yine çok sayıda taraftar var burada.
Çok sayıda taraftarımız, onlara teşekkür etmek istiyoruz. İlk maçta yine stadın büyük bir bölümünü doldurdular. Ee, onlar bizi özlüyor. Biz onların önlerinde oynamayı özlüyoruz. Onlarla da burada bir araya gelmek ayrıca bizi sevindiriyor.
Hocam tabii ki yeni sezon zor, yine zor geçecek. Çok önemli takımlar, çok önemli rakipler var.
Evet.
Galatasaray'la üç sezon üst üste şampiyon oldunuz. Galatasaray tarihinde ikinci kez dördüncü sezon üst üste şampiyon olmak için bir hedefle sahaya çıkacak ve bu senaryoların ikisinde de siz vardınız.
Evet.
Birinde futbolcu olarak, birinde de teknik direktör olarak olma ihtimali var dört sezon üst üste. Bu senaryo bu sezonda gerçekleşir mi? İki tarafı da birini yaşamış, birini yaşama ihtimali olan biri olarak neler söylersiniz?
Yani Galatasaray'ın bir kere hedefleri hiç bitmiyor. Ee, yine dördüncü şampiyonluk, beşinci şampiyonluk hayalimiz, hedefimiz devam etmesi gerekiyor. Bence yani bu senenin motivasyonu da, en önemli motivasyonu da aslında bu olması gerekiyor. Yani dört sene üst üste şampiyonluk motivasyonuyla aslında e, yani bunu hem kendimiz alıp takım olarak hem taraftarımıza verip bu motivasyonla lige hazırlanmamız gerekiyor. Onun yanında benim için e, tabii ki hani iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda başladım. İlk senemde hedef tabii ki şampiyon olmaktı. E, şimdi siz söylediğinizde üç kere üst üste şampiyonluk, yani böyle kendi içimden de diyorum yani çok önemli bir iş başardık ama e, hiçbir zaman e, durabilecek bir durumda değiliz. Yani üç şampiyonluk yaptık. E, üstü de devam etmesi gerekiyor. Yani Galatasaray'ın hedefleri bunun dışına çıkma şansı yok. E, ve e, biz de bu ciddiyetteyiz. Aslında bu seneye çok daha iyi hazırlandığımız kadro olarak önceki senelere göre daha e, hazır ve e, daha çok oyuncuyla e, girdiğimizi söyleyebilirim. E, önemli takviyeler yapıyoruz. Yani Leroy Sané gibi çok önemli bir isme çok erken bir şekilde e, imza attırdık.
Sana geldi.
Burada tabii ki yani başkanımız, yönetim kurulumuz bu desteği her zaman bize veriyor. E, bu transfer sürecinde de, Leroy Sané'nin transfer sürecinde de yine Abdullah Bey ile çok birlikte çok büyük bir emek verdik. E, yine Victor Osimhen için çok büyük bir emek veriliyor. E, burada başkanımızın hedefleri doğrultusunda, e, yönetim kurulumuzun isteği doğrultusunda bunu tabii ki aslında onları da motive eden e, taraftarımız. Yani Galatasaray taraftarı her zaman isteyen bir taraftardır. Her zaman daha fazlasını ister. E, hiçbir şeyin azıyla yetinmez. Bence bu hedefler, bu beklenti e, gerçekten çok önemli. Onların bize verdiği motivasyonla da e, inşallah en kısa zamanda transferi de çok doğru bir şekilde tamamlayacağız. Bununla ilgili çalışmalar biliyorsunuz sürüyor. Yani Osimhen'in e, bir an önce imzayı atıp hepimizin de tabii ki bu anlamda rahatlaması önemli. Çünkü yani benim için de birçok Galatasaray'la ilgili her kim bu işin içindeyse herhalde en çok duydukları soru Osimhen geliyor mu sorusuydu. O yüzden bununla ilgili biliyorsunuz yine Abdullah Bey bu görüşmeleri sürdürüyor. En kısa zamanda da şey yapacaktır. Bu bir sonuca ulaşacak. Yani büyük ölçüde bu tamamlandı ama devam edecektir diye düşünüyorum. Başkanımız buradaydı zaten yöneticilerimizle birlikte.
Evet.
Yani onunla da hep görüş alışverişi yapıyoruz. Hedeflerimizle ilgili, bizim beklentilerimizle ilgili tabii ki hep geri bildirim yapıyoruz başkanımıza. Dediğim gibi yani hedefimiz çok büyük. E, tabii ki yine birinci ana hedefimiz tabii ki hep şampiyon olmak zorundasınız Türkiye Ligi'nde. Yani bunu bir kenara yazmamız gerekiyor.
Evet.
Ama bunun yanında bu sene çok önemli bir organizasyon var. Şampiyonlar Ligi.
Şampiyonlar Ligi.
Yani Şampiyonlar Ligi'ne de e, gerçekten e, şunu söyleyeceğim. Şampiyonlar Ligi'nde hedef aslında katılan hiçbir takım için e, kupayı almak olmuyor. Aslında Şampiyonlar Ligi çok zor bir organizasyon olduğu için e, her takım şunu düşünüyor aslında.
Evet.
Yani gidebileceğimiz en iyi yere gitmek. Yani o finale kadar gidebilmek, belki yarı finale gidebilmek, belki çeyrek finale gidebilmek. Ama her takımın hedefi e, gidebildiği en iyi yere gidebilmek. Çünkü Şampiyonlar Ligi diğer organizasyonlar kadar e, belki oralarda finale ulaşmak, kupayı kazanmak biraz daha kolay ama Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak, final oynamak gerçekten çok zor.
Çok zor bu.
Ama son üç senede iki tane final oynamış bir Inter örneği var aslında. Yani e, ve Zoru başarmış, belki hedefi çeyrek final, yarı finale kadar gidebilmek olmasını düşünürken finalle gidebilmiş bir Inter var. Mesela geçen sene Paris Saint-Germain favori değildi ama kupayı kazandı.
Evet.
O yüzden Şampiyonlar Ligi'nde kimin nereye gideceği hiç belli olmuyor. Her takım son on altıda çok fazla, hani kupanın favorisi dediğimiz birçok takım son on altıda elenmiştir. O yüzden hani zor bir organizasyon ama gidebileceğimiz en iyi yere kadar gitmek istiyoruz. Bunu da başarabileceğimizi düşünüyorum.
Hocam aslında siz Osimhen'e değindiniz. Ben Osimhen ne oluyor diye sormayacağım. Ben farklı bir yerden sormak istiyorum. Osimhen sezon sonu bittiğindeki tavrı nasıldı? Sezon bittiğinde ayrılırken. Siz şu anda görüştüyseniz şu anki tavrı nasıl? Nasıl bakıyordu buraya? O süreci siz Osimhen'e yakın biri olarak nasıl anlatırsınız?
Evet. E şöyle aslında ben onu daha önce bir röportajda söylemiştim. Yani Osimhen burada hiç kimseyle vedalaşmadı bir kere. Kafası biraz karışıktı. E, Düşünmek istedi. Düşünmek için bir süre istedi ama Galatasaray'a olan sevgisini net bir şekilde gördük aslında. Sezon bittiğinde de gördük. E, Sezonun devamında da gördük. Aslında bir kafa karışıklığı, belki Galatasaray'a olan bu sevgisi olmasaydı çok farklı şeyler düşünebilirdi.
Çok ciddi teklifler de vardı.
Evet, çok önemli teklifler vardı, çok ciddi teklifler vardı. Ama Galatasaray'la yaşadıkları, burada onun hissettikleri, Galatasaray taraftarının ona geçirdiği, onun Galatasaray taraftarına verdiği bir duygu var. E, Bu duyguyu yakama, yakalamak çok kolay değil. E, Bunun benzerini biliyorsunuz Mauro Icardi'de yaşamıştık iki sene önce.
Evet. O da kiralık olarak gelip.
Yani kiralık gelmişti. Devamında ona da çok büyük teklifler gelmişti Suudi Arabistan'dan ama Galatasaray'da olmayı seçmişti. O yüzden yani böyle yıldız oyuncuların Galatasaray'la olan bağını devam ettirmeleri, parayı bir kenara atıp Galatasaray'daki o mutluluğu seçmeleri bence çok önemli, çok değerli. Biz de aynı duyguyu tekrar onlara geri vermemiz gerekiyor ve Galatasaray taraftarı gerçekten bu tür oyunculara her şeyi hissettiriyor. O yüzden çok değerli ve bu süreçte de hep ben de görüştüm. Devamlı böyle tıkandığı yerde veya onun ümidini kaybettiği yerlerde hep onunla o iletişimi ben de kurmaya çalıştım. Onun duygularını, hislerini hep canlı tutmaya çalıştım. İnşallah çok artık sona geldik. Yani en kısa zamanda da imzalar atılıp takımla birlikte olmasını bekliyorum.
Hocam transfer tabii ki teknik direktör olarak takımı hazırlıyorsunuz. Burada fit duruma getirmeye çalışıyorsunuz, taktik çalışıyorsunuz ekibinizde. Transferde de çok ön plandasınız. Transferdeki rolünüz tam olarak ne? Yani gelen oyuncuları veto etme ihtimaliniz var ya da direkt oyuncu isteği olabilirsiniz. Ancak yöneticilerle konuştuğumuzda da herkes Okan Hoca'nın isteği doğrultusunda cümlesiyle başlıyor röportajlara. Sizin transferdeki rolünüz, yol haritanız nasıl oluyor?
Evet.
Aslında tabii ki yani burada teknik adamın tabii oynatacağı oyun, hangi oyuncular üzerinden gitmek istediği, ne tür profil aradığı çok önemli. E, burada bunu bazen e, başarabiliyorsunuz, bazen buluyorsunuz, bazen bulamadığınız yerler de oluyor. Ama e, bu sene bu anlamda dediğim gibi en e, aslında en oturmuş takım olarak, kadro oyuncu sayısı olarak en oturmuş yıldayız. Burada e, beklentimiz tabii ki işte Leroy Sané zaten çok hızlı bir yani kanat oyuncusu eksiğimiz vardı zaten. Çok hızlı bir e, imza attırdık. E, burada Osimhen'in e, santrafor olarak e, tabii ki bizde verdiği ve onunla devam etmek istiyorduk. Onu e, beraber, hep beraber zaten bunlara karar veriyoruz. Onu yaptık. E, bunun dışında kaleci transferimiz kaldı. Bir de savunmaya e, bir takviye yapmak istiyoruz. Onun dışında da devam eden sürede de aslında yani ihtiyaçlarımız ne, kim gidecek, kim kalacak. Ya bir sürede var zaten biliyorsunuz, yani Eylül ayına kadar da bir süre var. Burada da aslında gidişata göre aslında orada daha adapte olacağız. Ama e, burada hep söylüyorum, başkanımız, yönetim kurulumuz bu anlamda bana hep yani benim istediklerimi e, hayata geçirmeye çalışıyor. Ben de burada e, önemli bir e, tabii ki teknik adam olarak karar vermek, doğru karar vermek bu anlamda da e, rol oynuyoruz. Burada güzel bir ortamımız var. Yani e, benle birlikte tabii ki yani futboldan sorumlu Sportif A Ş'deki yöneticilerimizle birlikte yani takımın içerisinde e, bu uyumu sağlamaya çalışıyoruz. Yani e, ben de e, hem teknik adam olarak e, hem tabii ki çok büyük bir tecrübem var. E, futbolcu olarak var. Bu kulübün içinden gelmiş bir kişi olarak var. E, futbolu yakından tanıyorum, oyuncuları yakından tanıyorum. Avrupa'da tabii ki her ligi takip ediyorsunuz, birçok oyuncuyu biliyorsunuz. Burada da zaman zaman onlarla aslında transferde iletişim kurmak gerekiyor. Yani e, onlara projeyi anlatmak gerekiyor, e, ne düşündüğümüzü, nasıl oynamamız gerektiğini. Aslında teknik adamın rollerinden biri de burada yani transfer edeceğiniz oyuncuya, yani bu Sané'de de aynı şekilde oldu. Yani onunla bir görüşüp ona e, ne düşündüğümüzü, ne istediğimizi, onu nasıl kullanacağımızı e, ve e, buradaki hedeflerimizi anlatıyoruz. Galatasaray'ın tarihini anlatıyoruz bir kere. Ne kadar büyük bir kulüp olduğunu anlatıyoruz. Belki benim açımdan da en önemli şey onlarla kurduğum bu e, iletişim oluyor.
Hocam tabii ki Mauro Icardi'yi de sormak istiyorum. Şu anlamda soracağım. Tabii ki dün de yine açıklamalarınız oldu. Yavaş yavaş adapte olmaya çalışıyor. Burada olmasının oynamasa dahi çok etkili olduğunu söylüyorsunuz. Takımla birlikte olmasının.
Evet.
Şu anda net olarak Muslera'nın ayrıldığından sonra takım kaptanlığı rolünde siz verdiniz mi diye sorayım ona.
Evet. Evet.
Bir de siz tabii ki onun rolünü nasıl anlatırsınız bize? Bu sezon içinde kritik olacaktır. Şampiyonlar Ligi özelinde özellikle.
Evet, tabii ki yani e, takım kaptanımız e, özellikle Muslera'dan sonra zaten Icardi'ydi. Şu anda e, Icardi bu role devam edecek. E, ve E, onun tabii takımla bir arada oldukça, hani antrenmana katıldıkça, işte kampta bir arada oldukça, işte yemeklerde diğer diğer yerlerde bir arada oldukça hem onun da motivasyonu artıyor, hem takıma verdiği enerji de daha farklı oluyor. O yüzden yani bu süreç, bu kamp süreci, tesisteki antrenman süreci onun için çok önemli oluyor. Ve onun da tekrardan o mental olarak diğer arkadaşlarının seviyesine gelmesi için de gerçekten hem onun açısından çok önemli. Bir de tabii ki onun verdiği enerji de içeriği arkadaşlarına, taraftara verdiği enerji gerçekten çok farklı oluyor. Bu anlamda da ben çok fazla çaba sarf ettiğini de düşünüyorum. Yani, yani belki bir iki ay önceki Mauro Icardi takımdan ayrı sakatlık ve takımla bir arada olmayan Icardi'den çok şu anda hem takımla bir arada olan hem de tekrardan arkadaşlarını bir araya getirmek için çaba sarf eden ve onlara motivasyon sağlayan bir Icardi'ye dönüştü. Bence bu da çok önemli. Bence oynamaya başladıkça da bunu da daha da arttıracak. Yani takım olan katkısı sadece bir futbolcu olarak değil, bir lider olarak da çok daha farklı yerlere gidecek.
Hocam Morata geçen sezon gelip katkı sağladı.
Evet.
Bu sezon ayrılacağı teklifler olduğu konuşuldu. Ancak bir yandan da takımla birlikte çok iyi anlaştığını da en azından antrenmanlarda gözlemleyebiliyoruz.
Evet.
Ayrıldığı senaryoda yine hazırlık maçlarında da ön plana çıkan Zaniolo'nun onun mevkisinde ya da Morata'nın ayrılığı sonucunda Morata'nın rollerini yapabilecek bir oyuncu olarak kullanılma ihtimali var mı? Bu iki oyuncuyu birbirine bağdaştırıyor musunuz?
Şöyle, e, şimdi Morata çok önemli bir isim. Bizim oyuncumuz bir kere. Yani şu anda e, bizim kadromuzda bizle e, devam ediyor. Tabii ki yarın öbür gün ne olur bilemez. Onun tarafından, bizim tarafımızdan burada tabii ki kararlar verilmesi gerekiyor ama e, şu anda bizim oyuncumuz bizle devam ediyor. E, onun yanında yani e, tabii ki her mevki için işte birinci alternatif, ikinci alternatif, üçüncü kim olacak diye düşünüyorsunuz. Burada e, Icardi ve Osimhen dışında o bölgede oynayabilecek kim var dediğimizde Barış zaten birçok e, maçta bu rolü yaptı.
Evet.
Milli takımda da bunu oynadı Barış. E, o özellikleri olan bir oyuncu. E, Zaniolo tam olarak santrafor bölgesinden çok daha çok kanatlara da oynamayı e, seven bir oyuncu. Aslında yani o direkt olarak santrafordan çok kanatlarda oynamayı daha çok seven bir oyuncu. Özellikle dominant olarak sağ kanatta oynamayı e, seven bir oyuncu. E, bu süreç devam ettikçe de hazırlık maçlarında aslında biraz da onların e, hangi mevkilerde daha iyi işler yapabildiğini düşüneceğiz. Bence santrafor bölgesi için de yani alternatifler düşünüyorum. Yani sezon başı tabii ki çok yaklaştı. Burada E, Icardi ve Osimhen'in hazırlanma e, süreci olmazsa e, lige kimle başlarızı da bu anlamda e, şu anda kafa yorduğum şeylerden biri aslında.
Hocam benzer bir soruyu savunma için sormak istiyorum. Yine hazırlık maçlarında Derrick Köhn golleriyle de ön plana çıktı.
Evet.
Ama röportajlarda tabii ki o yabancı futbolculardan bazılarının da ayrılması gerektiğini de söylüyorsunuz. Üçlü formasyonda İsmail Jakobs'un sol stoper olarak kullanılıp Derrick Köhn'ün kadroda tutulma düşüncesi var mı? Bu anlamdaki tasarrufunuz nasıl olacak?
Evet. Şöyle tabii yani sol bek aslında zorluk çektiğimiz ama bu sezon başı için en zengin yerimiz ve en formda oyuncuların, yani Eren'in geçen seneden çok formda olduğu, İsmail Jakobs'un son iki lig maçında formda bitirdi.
Evet. Dört. Evet.
E, Cagliari maçında o ikisini birden oynatmayı e, düşünüyorum. E, önlü arkalı e, büyük ihtimalle onları oynatacağım. E, ve e, Derrick Köhn de hem e, sol bek hem sol önde gerçekten e, çok önemli bir performans sergiledi hazırlık maçlarında.
Sol önde.
E, tabii ki yabancı sayımıza göre bunu şekillendirmemiz gerekiyor. Bir kadro yapısı e, oluşturmamız gerekiyor. E, onu da ilerleyen günlerde devam edeceğiz. Yani bu da şeyle de değişiyor tabii bu. Yani oyunculara gelecek teklifler, işte burada hangisini seçeceksiniz, hangisi kalacak. E, tekliflere göre de e, oyuncuların durumları değerlendirecek ama e, şu anda yani bir geçiş sürecindeyiz. Bütün oyuncuları görüp ve onlara gelecek tekliflere göre de e, tabii ki birçoğunu göndermemiz gerekecek. Yani yabancı sayısını özellikle e, düşmek için, aşağı inmek için e, oyuncularla ilgili kararlar vereceğiz. Ama işte bunu ne zaman vereceğiz onu e, tam olarak bilmiyorum. Şu anda e, onlarla birlikte devam ediyorum.
Hocam orta saha transferini öncelik olarak saymadınız az önce ya da madde madde sayarken orta sahaya bir net bir ihtiyaç olduğunu düşünüyor musunuz? Hakan Çalhanoğlu ismi geldi, İlkay ismi geldi. Dış basında çok isim yazılıyor Galatasaray'a.
Evet.
Orta saha transferi var mı talimatlarınız arasında?
Ya şöyle aslında şey gidiyoruz. E, bunu başkanımız da isteği bu şekilde zaten. E, bizim de düşüncemiz bu şekilde. E, aslında mevki mevki gitmeye çalışıyoruz. Yani bizim için e, zaten Leroy Sané'yi çok hızlı bir şekilde bitirdik ve Osimhen çok önemliydi. Yani Osimhen'in transferi neredeyse sonlanıyor. O sonlandıktan sonra e, özellikle e, kaleci transferi bizim için önemli olacak. E, yani diğer mevkilerle ilgili devam eden süreçte karar vermemiz gerekiyor. Yani gidecek, kalacak, ayrılacak. Yani burada e, en önemli şey tabii ki bir bütçeniz olması gerekiyor. Yani e, kendi bütçemize göre, çünkü yani Osimhen'le birlikte e, çok önemli bir bütçeyi e, zaten e, burada Osimhen'e kullanmış oluyoruz. Onun devamında da yani o kalan bizim için e, bütçeye göre e, kararlar almamız gerektiriyor. Yani burada çok fazla şey isteyebilirsiniz. E, dediğim gibi yani her mevkiye oyuncu isteyebilirsiniz ama e, burada bütçemiz de çok önemli bir e, durumda. Bunu da e, doğru bir şekilde e, kullanmamız gerekiyor. E, o anlamda yani ilk İsteğimiz tabii ki bir kaleci transferi. E, devamında da ona göre bakacağız.
Hocam kampta genç oyuncuları izliyoruz. Normal sezonda da fırsat vermek istediğinizi biliyoruz ancak Galatasaray üç sezon şampiyon oldu üst üste ancak zor oldu.
Evet.
Rakip de çok güçlüydü. Özellikle Fenerbahçe'yle rekabet vardı.
Evet.
Buradaki rekabetten kaynaklı olarak genç futbolcuların daha az fırsat bulduğunu düşünüyor musunuz? Aynı durumun da bu sene devam edebileceğini öngörüyor musunuz?
Şöyle yani işin gerçeği tabii ki yani her maç, her lig maçı da çok önemli. Yani birinci haftadan sona kadar o yarışınız çok erken başlıyor. Şampiyonlar Ligi ile birlikte ne kadar zaman zaman rotasyon yapmaya çalışsanız da ama hiçbir zaman ligdeki oynatacağınız maçı normal bir maçın dışında hafif göremiyorsunuz. Burada genç oyuncuların performansları önemli. Yani ben genç oyuncuları da şu şekilde düşünmek istiyorum. Bazı genç oyuncu gelir formayı sizden alır. Yani hiç genç mi değil mi bakmazsınız.
Evet.
O yüzden yani dünyada da bunun birçok örneği var. Yani on altı, on yedi, on sekiz yaşında gelip çok önemli dünya çapında oyuncular ortaya çıkar. O yüzden yani bu oyuncuları da çok fazla şey olarak yani genç olduğu için oynatmak da doğru değil. E, Genç olduğu için oynatmamak da doğru değil. Gerçekten hak ediyorsa, o formayı almaya e, niyetlenmişse, eğer geçen gün üstüne üstüne koyarak gidiyorsa ben de bu anlamda e, genç oyunculara şans vermek isterim. Bütün iyi oyunculara şans vermek isterim. O yüzden yani yine Türkiye Kupası, lig maçları, Şampiyonlar Ligi çok yoğun bir tempoya gireceğiz. Burada da oyuncularımızı kullanmak istiyoruz ama dediğinize de katılıyorum. Yani kadronuzu çok geniş tuttuğunuzda bu sefer genç oyuncuların oynama şansı biraz daha azalabiliyor. Ama onlar için de önemli bir yarış olacak. Yani önemli olan bu kadronun içerisinde olup o yarışa katılmaları. Ben genel olarak yani bu seneki performanslardan çok memnunum. Yani burada hazırlık maçlarında da hep ortaya koyuyorlar. Ee, yine Arda çok ön plana çıktı oynadığı oyunla.
Evet.
F iki hazırlık maçında da yine kırk beşer dakika oynadığında iyi işler yaptı. E, baktığımızda yine Eyüp oynadı. Eyüp biraz daha yaş olarak onlara göre e, büyük ama yine daha aslında iki bin sekiz iki bin dokuz yaş grubundan oyuncularımız var.
Evet.
Oynayan e, Ada gibi, e, Furkan gibi, Çağrı gibi, e, Berat Luş yine o yaş grubundan.
Çağrı.
Bence elit, kaliteli e, genç oyuncularımız var. E, onları da bence Sezon içerisinde doğru bir şekilde hazırlayıp bu sene de özellikle Şampiyonlar Ligi'nde biliyorsunuz Youth League'de e, gençlerin içinde Şampiyonlar Ligi'nin önemli bir e, şeyi oluyor, e, organizasyon var.
Evet.
Orada da onlar için çok büyük bir tecrübe olacak aslında ama e, biz e, kendi altyapımızdan gelip Galatasaray'da forma bulabilecek e, potansiyel oyuncuları burada e, zaman içerisinde doğru bir şekilde hazırlayıp kullanmamız gerekiyor. Veya transfer ettiğimiz genç oyuncuları, yani Arda gibi e, yaş küçük ama transferimizdi ve onları da kullanmak istiyoruz. Daha çok şans vermek istiyoruz. Bu şekilde Türk oyuncu ortaya çıkarabilirsek gerçekten benim için de tabii ki en büyük mutluluklardan biri olacak. Yani belki birçok Türk oyuncunun performansını yükselttik. Yani işte Barış gibi, Yunus gibi, Kerem gibi, Abdülkerim gibi burada yine yani daha genç bir şey, genç bir yaşta gelip Eren bu sene katıldı.
Evet. Eren var yakın dönemde.
Daha genç yaşta gelip ve Galatasaray'da bu performansları sürdürüp milli takıma giden e, önemli oyuncular var. E, İnşallah tekrar bu performansları devam ettiririz.
Hocam teşekkür ediyorum. Yani hem transfer hem kamp dönemi hem geleceğe dair aslında hızlı hızlı sorularımı yöneltmeye çalıştım.
Ben teşekkür ederim.
Zaten yakın zamanda lig de başlayacak. Yine İstanbul'da da hazırlık mücadeleleri var. Ligde de ilk mücadele Gaziantep Futbol Kulübü.
Evet.
Ben yine orada da olacağım. Ve o dönemde de transfer devam ediyor olacak.
Evet evet. Yani Eylül, Eylül'e kadar Eylül'e kadar e, devam edecek tabii ki.
Transfer konuşmaya da devam edeceğiz bir süre sizinle. O yüzden hem maçla alakalı hem transferle alakalı ilerleyen dönemde de sizin fikrinizi tabii ki almaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum bizi kırmadığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Çok keyifli bir röportajdı hocam.
Görüşürüz. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet, Avusturya'da özel röportajla karşınızdaydık. Galatasaray'ın başarılı teknik direktörü, üç sezon üst üste şampiyonluk yaşamış teknik direktör Okan Buruk beIN Sports'a özel soruları cevapladı. Biz de canlı olarak ekranlara yansıttık. Bir başka röportajda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.